Neymar'ın belki de potansiyelini en iyi gösterdiği maç. 2017 yılı Mart ayında UEFA Şampiyonlar Ligi son 16 turunda unutulmaz bir eşleşme yaşandı. İlk maçta Paris Saint-Germain sahasında Barcelona'yı adeta sahadan silerek mücadeleyi 4-0 kazandı. Bu sonuç birçok kişi için turun fişinin çekildiği anlamına geliyordu. Ancak rövanş maçında bambaşka bir Barcelona vardı sahada. Adeta savaşa dönen bir takım gibi motivasyonu yüksek ve kararlıydılar. Karşılaşmanın 3. dakikasında Luis Suárez'in kafa golüyle Barcelona öne geçti. 40. dakikada PSG'li Layvin Kurzawa'nın kendi kalesine attığı golle skor 2-0 oldu ve ilk yarı bu sonuçla tamamlandı. İkinci yarıya da hızlı başlayan Barça, Neymar'ın ceza sahasında düşürülmesiyle penaltı kazandı. Messi, penaltıyı gole çevirerek durumu 3-0 yaptı. Bu golle birlikte Barcelona umutlandı ancak 62. dakikada Edinson Cavani sahneye çıktı ve PSG adına skoru 3-1'e taşıdı. Bu gol, Barcelona'nın umutlarını neredeyse bitirmişti. Son dakikalarda ise sahneye Neymar çıktı. 88. dakikada frikikten harika bir gol atarak durumu 4-1'e getirdi. 90 plus 1'de Suarez'e yapılan faul sonucu kazanılan penaltıyı yine Neymar gole çevirdi ve farkı 1'e indirdi. 5-1. Maçın son anlarında 90 plus 5'te Neymar'ın ortasında Sergi Roberto topu ağlara gönderdi ve tarihi bir geri dönüşe imza atıldı. 6-1. Bu muazzam zaferle Barcelona toplamda 6-5'lik skorla çeyrek finale yükseldi ancak bir sonraki turda Juventus'a elenerek turnuvaya veda etti.